Elektrik yükleri konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Top Berna Hoca'da. Buyurun hocam, topunuzu koşturun.
Evet. Şimdi bakalım zaten kürelerle uğraşacağız. İyi oldu, aldım. Şimdi diyor ki <laughs> dokunma ile elektriklenme. Şimdi elektriklenme çeşitlerine bir giriş yaptık. Sürtünme ile elektriklenmeyi güzelce öğrendik.
Öğrendik.
Şimdi dedik ki çok videoyu uzatmayalım. Öbür videoya geçiş yapsınlar. Çocuklar arada bir mola versinler.
Nefes alsın.
Evet, bir su molası. Şimdi dokunma ile elektriklenmedeki mantığa başlayalım. Elektrikle yüklü iletken cisimler birbirine dokunduğunda toplam yük paylaşılır. Şimdi öncelikli mantığımız bizim cisimlerimizin elimizde ne varsa ne yapıyoruz biz? İmece usulü. Elimizdeki bütün malzemeyi ortaya koyuyoruz. Ve de arkadaşlar herkes pozitif ayrımcılık yapmak zorundayız burada. Herkese eşit dağıtamayız. Mecburen cüssesi büyük olan çok yiyecek.
Çok alacak.
Yapacak bir şey yok. Bu nedenle şimdi öncelikle diyoruz ki elektrikle yüklü cisimler birbirine dokundurulduğunda toplam yük paylaşılacak. Ortaya koyduk yükü. Peki birbirine dokundurulan bu cisimler son durumda aynı cins elektrikle yüklü olurlar demişiz. Şimdi yani şöyle düşünün. Ben aç mı kalkıyorum? Hayır. Ya da hocam aç mı kalkıyor? Hepimiz tokuz şu an. Demek ki o zaman ne olacak? Hepimiz aynısından yedik. Aynı şeyle doyurduk karnımızı. Yani şöyle düşünün. Hocam artıysa ben de artıyım. Eksiyse eksi, nötrsek nötrüz. Açsak hepimiz açız.
Hepimiz.
Buna göre toplam yük artı ise cisimler artı yük. Son durumda yani ikimiz de artıyız. Toplam yük eksi ise son durumda eksiyiz. Eğer sıfırsa yani nötrlemişsek birbirimizi o zaman ne olacak? Cisimler nötr olacak diyeceğiz.
Nötr. Toplam yük de 0.
Aynen öyle. Şimdi tabii bu konuştuklarımız hikaye gibi dinlemeyin. Çünkü bunlar bir sürü bu özellikler soru çözdürecek size arkadaşlar. Şimdi yüklü iki küre. Bakalım bu dokunma ile elektriklenmenin hesaplamaları var. En sıkıntı yaşadıkları nokta.
Geldik.
Yüklü iki küre arkadaşlar birbirine dokundu. Ne yaptık? Malzemeyi ortaya koyduk sofraya. Dedik ki toplam malzemeyi paylaşmalıyız. Nasıl paylaşacağız? Kapasitelerimiz oranında. Tombiş olan çok yer, zayıf olan az yer mantığı. Şimdi dedik ki yarıçapları ile doğru orantılı olarak paylaşacaklar. Ne demek bu?
Göbek çapı.
Şimdi aynen öyle göbek çapında paylaşacak bunlar. Şimdi geldik buna. Diyor ki K yüküm var, yarıçapı RK, L yüküm var, yarıçapı RL. Birbirlerine dokundurulup ayrıldıktan sonra, burada bakın, dokunmadan önceki QK ve QL'ymiş.
Hı hı.
Dokunduktan sonraki üssü demişim. Şimdi peki ben acaba bunları nasıl hesaplayacağım? Şimdi dikkat edin arkadaşlar. K'yı hesaplıyorum. Yükleri toplayacağım. Bunun yükünü, bunun yükünü. İmece usulü dedik ya, ortaya koyduk malzemeyi.
Ne yapacağız arkadaşlar? Oran yapıyoruz şimdi. Acaba göbeği büyük olana, şimdi ikimizin de göbeklerine baktık. Göbeği büyük olana çok vereceğimiz için önce göbek başına ne düşecek?
Onu bir hesaplayalım.
Evet. Geldik, birinin yarıçapını aldım, diğerinin yarıçapını aldım. Toplam malzemeyi toplam göbeklere bölüyorum. Peki kime vermek istiyorum önce? Raşit hocama. O zaman Raşit hocamın göbeğiyle çarpıyorum ki acaba onun göbeği başına ne düşüyor?
Ona göre.
Geldik bana. Bulduk arkadaşlar yarıçap başına ne düştüğünü. Benimkini hesapladığınız için bakın benim yarıçapımla çarpıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken şey bu. Bir kez daha söylüyorum.
Ben anladım.
Diyorum ki toplam yükü toplam yarıçapa bölüyorum ki yarıçap başına ne kadar yük düşer bunu buluyorum. Asıl yapmam gereken başlangıçta bu. Kimin yükünü araştırıyorsam onunla da çarpıyorum. Peki burada bir mantık var.
Son durum.
Sağlamasını da yapabiliyoruz. Nasıl mı?
Bunların toplamına eşit mi olacak?
Aynen, aynen. Şimdi ne demiştik biz konuyu anlatırken en başta yük korunumlu ve kuantumludur diye bir özelliğimiz vardı. Yük korunumludur arkadaşlar. Bu nedenle de başlangıçtaki yük toplamı, başlangıçta nasıl ki siz topladınız kaç çıktı? Birbirine dokunduktan sonraki yük toplamına her zaman eşittir.
Eşit.
Bu nedenle yük korunumludur diyoruz ve sağlamasını yaparken aynen bu şekilde gösterdiğim gibi QK artı QL eşittir diyorum. QK üssü artı QL üssü. Biraz tekerleme gibi olmuş. Dal kalkar kartal sar.
Evet. <laughs> Kartal karkar hesabı.
Ha? İşte öyle bir şey yani hocam.
<laughs>
<laughs> Neyse. Çevirelim.
Bu kadar mıydı bu sayfa?
Çevirdik. Bakalım şimdi örneğimize. Şimdi diyor ki bana elektrik yükleri sırasıyla eksi 4Q ve QY olan iletken küreler birbirine dokundurulup ayrıldığında son yükleri... Ah, özdeş isimler niye yazılmış ki bu? Bir dakika hocam. Bir maviyi alalım.
Hemen maviyi bulayım ben size. Bulamazsam ne yapacağız?
Siyah verin, o fark etmez. Özdeş değil çünkü bunlar.
Yarıçapları aynı olan mı diyeceğiz.
Evet. Hayır değiller. Şimdi ben değineceğim ona. Niye öyle yazılmışsa. Şimdi dokundurulup ayrıldığında son yükleri artı 5Q ve artı Q oluyor. Şimdi birbirlerine dokundurulup ayrıldıktan sonra artı 5Q'ya artı Q ise birinin yarıçapı 5R ise birinin yarıçapı R'dir zaten.
Oo. 1
Yahut da birinin yarıçapı 10R ise diğerinin 2R'dir.
2
Şimdi o bizi ilgilendirmiyor zaten. Yarıçapla işimiz yok. Bu kolay bir soru çünkü. Birbirine dokunmadan önceki yükler eksi 4Q ve QY mi hocam?
10 eşittir 5Q artı Q.
Evet. Dokunmadan önceki yük toplamı dokunduktan sonraki yük toplamına eşitti. Yani 5Q artı Q diyoruz.
Q.
Buradan eksi 4Q artı QY eşittir diyorum 6Q'ya. QY o zaman buradan ne çıktı?
10Q.
10Q.
Hemen aynen öyle. Eşitliğin diğer tarafına artı olarak geçtiği için 10Q oldu diyeceğiz.
Bulduk.
Aferin bize. Birbirine dokundurulup ayrıldığında L küresi eksi 6Q olduğuna göre QK kaç Q olur diyor. Şimdi hemen bakalım. Birbirine dokunmadan önce R yarıçaplı olan QK, 3R yarıçaplı olan Q imiş.
Q.
Birbirine dokunduktan sonra sadece bir tanesini vermiş hocam.
Evet.
Ama biz diğerini bulabilir miyiz?
Tabii ki buluruz.
Çünkü birbirine dokunduktan sonra imece usulü neydi? Yemeği göbeğine düşen başına hesaplıyorduk.
Pay eder.
Şimdi o zaman eksi 6Q ise L'nin başına düşen, K'nın başına düşen için eksi 2Q der miyim?
Deriz.
Bakın bir daha söylüyorum. L'nin başına eksi 6, şimdi evet onu söyleyeceğim.
Yarıçaplarda orantılı ya.
Eksi 6Q düşmüş. Neden? 3R'ye eksi 6Q düşmüşse demek ki Raşit hocam ne yapmış? Eksi 2Q'yu almış. R'ye çünkü eksi 2 düşer.
Eksi 2Q düşer.
Şimdi dokunmadan öncekiler neydi? QK ve Q.
Q.
Dokunduktan sonra ne olur?
Eksi 8Q.
Eksi 2Q ve eksi 6Q. O zaman QK artı Q eşittir eksi 8Q. Sizin de söylediğiniz gibi QK bu tarafa eksi olarak geçeceği için eksi 9Q deriz. Bir sağlamasını yapalım mı?
Yapalım.
Şimdi eksi 9Q dedik mi buna?
Evet.
Bakın arkadaşlar beraber yapalım. Eksi 9Q ile artı Q'yu topladık. Şurayı çözmek istiyorum.
Tamam. Eksi 8Q yaptı.
Sağlamasını yapıyorum. Eksi 8Q. Şimdi imece usulü topladık malzemeyi. Eksi 8 mi? Toplam yarıçapım ne? R burada, 3R burada.
4R.
Bakın R artı 3R. Şimdi ben kimi bulmak istiyorum?
L'yi
L'yi mi bulmak istiyorum? Çarpı 3R diyorum.
3R
L'yi bulmak istediğim için bakın Q, L üstüne hesaplarken böyle yapıyordum. Devam edelim. Eksi 8Q bölü 4R çarpı 3R. Şimdi genelde kesirli işlemler yaparken hata çok yapıyorsunuz. Lütfen dikkat edin. 4 ile 8 sadeleşirse buradan eksi 2 kalır. Eksi 6Q'yu elde etmiş oluruz.
buluruz değil mi?
Zaten de çıkmış oldu.
Doğru yapmışım. Hadi sen güle güle.
Şimdi arkadaşlar bir sorumuz daha var. Hemen bakalım şöyle biraz daha zorlaştırıyoruz sorularımızı. Diyor ki yarıçapları şekilde verilen iletken X, Y, Z kürelerinden Y ve Z'nin yükleri eşit. 6Q'ya 6Q'ymuş. X küresi önce Y'ye, X küresi önce Y'ye, sonra Z'ye dokunuyormuş.
Y.
Hop, sonra Z'ye dokunuyormuş. Buna göre X'in son yükü artı 2Q ise, şimdi şöyle diyor hocam. X'im var şu şekilde. Son yükü artı 2Q'ymuş. X'in yarıçapı da R midir?
Hı hı.
Şimdi gelelim. Diyor ki bana Qx tabii ki bu. Şöyle K gibi çıkmış ama X olacak o. Şimdi gelmiş diyor ki X'in son yükü artı 2Q ise Qx kaç Q olur? Şimdi bakalım. En son Z'ye mi dokunduruldu? Tersten gidiyoruz çünkü.
İlkokuldaki gibi.
Aynen. En son Z'ye dokundurduğu için yarıçapı neymiş? 3R. 3R yarıçaplı olan birbirine dokunduktan sonra ne olur? Bunun R yarıçaplı olan 2Q ise 3R olan artı 6Q olur.
Artı Q. Doğru orantı yaptık.
Aynen öyle. Devam edelim. Peki dokunmadan önce 6Q muydu?
Evet.
6Q diyoruz.
Başlangıçta.
Evet. Peki X'in yükünü biliyor muyum? Hayır.
Hayır.
X birbirine dokunduktan sonra Q X üssü olduğu için o yüzden artık benim yüküm QX üssü burada.
Tamam.
Şimdi devam edecek olursak arkadaşlar ne diyorum ben? Artı dokunmadan önceki yük toplamı dokunduktan sonraki yük toplamına eşit olacak. Yani X ve Z'nin önceki yükleri yani QX üssü artı 6Q eşit olacak.
Önce
Artı 2Q ve artı 6Q. Bir kez daha söylüyorum, burada hata yapılmasın. Birbirine dokunmadan önceki yük toplamları birbirine dokunduktan sonraki yük toplamlarına eşit olmalı.
birbirine eşit.
Son yükleri bunlarmış çünkü. Artı 2'den yola çıkarak bunu söyledik. Bu artı 6Q oldu, yarıçapından yola çıkarak söyledik.
Evet.
Dokunmadan önce de zaten 6Q biliyoruz ama bunu bilmiyoruz. Şimdi gitti. QX üssü ne oldu hocam?
Artı 2Q.
Evet. Şimdi burayı unutayım artık. Burayla işim bitti.
Bitti işin.
Şunları bir daha çizmek istiyorum. R yarıçaplı olan burada.
2R olan burada.
3R'yi 2R'yi attık ya. Ha pardon, evet 3R'yi attık.
Tamam. 2R önce.
2R yarıçaplı olan burada. Yükümüz artık bunun birbirine dokunduktan sonra ne olduğunu bilmiyorum. Dokunmadan önce olanları biliyorum. Burası QX. Hatta artımız yok. Burası artı 6Q.
6Q.
Burası dokunduktan sonra bunun 2Q arkadaşlar.
2Q.
Bunun ne olur hocam şimdi?
1'e 2 ise 2'ye 4.
Aynen 4Q oldu diyeceğiz. Bakın bir daha söylüyorum. Dokunmadan önce X ve artı 6Q. Dokunduktan sonra bunu hani 2 bulmuştuk ya diğerinden. O zaman bu ne olmuş oldu? 4Q.
4Q.
Şimdi yine söylüyoruz. İlk başta dokunmadan önceki yük toplamı yani QX artı 6Q eşit olmalı dokunduktan sonraki yük toplamına yani artı 2Q artı 4Q.
Zavallı kalacak.
Evet, QX o zaman nötrdür diyebilir miyiz?
<laughs> Dedik bile.
Şimdi sağlamasını yapalım mı? Doğru mu çözdük, çözmedik mi? Hemen siyahla sağlamasını yapalım.
Yapalım.
Evet, bakıyoruz şimdi. Bu nötrse hocam.
Başlangıçta
Evet. Önce kime dokundum ben?
buraya.
Buna.
Nötrse 6Q'yu paylaşırsalar artı 2Q'ya artı 4Q diye paylaşırlar mı?
4Q olarak paylaşır. Yarıçaplarıyla doğru orantılı.
Aynen, süpersiniz hocam. Şimdi sonra buraya dokunacağı için artı 2Q ile artı 6Q zaten R'ye 2Q, 3R'ye 6Q dokunsalar da yine aynı şekilde paylaşırlar.
8Q, 4Q. Evet. Aynı oranda paylaşacaklar.
Ne oldu? Doğru çözmüşüz. Evet. Gelelim etkiyle elektriklenmeye hocam. Arkadaşlar ben kırmızı rengi biraz fazla sevdiğim için o yüzden kırmızı rengi daha çok kullanıyorum. Şimdi 3 tane elektriklenme yöntemi vardı. Biri etkiyle, pardon sürtünme ile, ikincisi dokunma ile, üçüncüsü etkiyle.
Etki.
Şimdi etkiyle elektriklenmede temas yok. Elektrikle yüklenmiş cisim yaklaştırıldığında cisim bir kuvvet uygular ve bu etkiyle diğer cisimde kutuplanma olur. Şimdi bir inceleyelim isterseniz. Normalde nötr olan bir cisim, komple nötr olan bir cisim, artı yüklü bir cisim yaklaştırıldığında zıt olan işaretli olanlar bakın ona yakın. Yani eksiler buraya toplandı.
Hı hı.
Artılar burada. Göbüşü de nötr diyoruz. Tamam mı?
İtti.
Kutuplanma olayı bu. Şimdi başlangıçta nötr olan X, Y iletken kürelerine artı yüklü cisim yaklaştırıldığında Y'den X'e eksi yük geçer. Yani şöyle mi diyeceğiz biz? Burası eksi olurken buralar,
Artı olur.
evet, buralar artı olur. Küreler eşit büyüklükte fakat zıt cinsle yüklenir. Yani arkadaşlar unutmayın, en fazla şaşırtmaca yapılan kısım. Biz buraya eksi 2Q dersek buraya artı 2Q kadar yük toplanır diyeceğiz.
Eksi
Bu cisim buradayken, bakın bu şekildeyken şu iki arkadaş birbirinden ayrılırsa sen buna eksi 2Q, buna artı 2Q yüklüdür diyeceksin.
2Q.
Burada elektronlar en uzak noktadan gelir ya da en yakın noktadan gider.
Gider.
Yani o zaman yine işimiz aslında elektronun gelip gitmesiyle.
O da bulunduğu konuma bağlı.
Aynen.
Bunu da aldık.
Şimdi bakalım bir örneğimiz var burada. Diyor ki örneğimizde.
Aha.
Şöyle çizelim. Artı yüklü bir cismimiz var. Önce bir sorumuzu okuyalım. Birbirine değmekte olan nötr iletken KLM kürelerine artı yüklü X küresi yaklaştırılıyor. X ortadayken, pardon özür dilerim yanlış okudum. X oradayken KLM birbirinden ayrılıyor. Şimdi KLM'nin işaretleri ve K ve M'nin oranı nedir diyor.
Ne diyor?
Şimdi burada bir şaşırtmaca var. İşarette sıkıntımız olacağını düşünmüyorum ama oranda bir sıkıntı çıkabilir. Şimdi ne dedik? Etkiyle elektriklenme yaptığı zaman zıt olanlar burada toplanırken aynı olanlar burada kalacak aslında.
Toplanır, çeker, iter.
Ne olacak? Biz aslında buradaki elektronları kaptık buraya.
Çektik.
Aslında bunları itmiş olmadık. Söylerken, ifade ederken aslında bir kavram yanılgısı yapıyoruz. Çünkü neden? Biz aslında buradaki elektronları çektik. Oraya artıları itmedik.
O zaten hep oradaydı.
Aynen öyle. Bu artılar aslında zaten ikameti buradaydı. Biz onun yanındaki eşlerini çaldık. Aynen öyle. Şimdi burası ne oldu hocam?
Nötr.
Nötr. Şimdi burada sıkıntı yok. Sen bunları birbirinden ayır diyor. Bak diyor ki birbirinden ayır böyleyken diyor.
A.
Şimdi bu eksi, bu nötr, bu da artı olur.
Eksi olur. O artı.
Yalnız peki oranını soruyor bana K ve M'nin. Ne yapacağım ben? Ne dedik biz etkili elektriklenmede?
Yükler eşittir.
Aynen. Sürtünme ile elektriklenmede nasıldı?
Yarı çaplarla.
Birbirine sürtünen cisimler miktar olarak aynı yüke sahip ama zıt.
Evet.
Burada da etkili elektriklenmede de sen bunun eksilerini kaptığın için burada artı 5Q varsa eksi 5Q vardır.
Atıyoruz. Eksi 5Q.
Yarıçapa bakılmaz. Çoğu öğrenci diyor ki eksi 2 bölü 3. Yarıçapları orada gördüğü için yani en çok hata yapılan kısımlardan bir tanesi. Buraya eksi Q vermişsen o zaman burası artı Q olur.
Artı Q olur.
Yani demek ki sen oran bulmak istiyorsan burada K bölü M oranı eksi 1 olacak. Eksi 5Q bölü artı 5Q'dan.
İşaretleri de bulduk zaten.
Şimdi gelelim topraklamaya. Şimdi topraklama dediğimiz şey nedir? Önce bir onu tanımlayalım. Sorularda da karşımıza çok miktarda çıkacak. Yüklü cisimlerin iletken tellerle toprağa bağlanmasına biz ne diyoruz? Topraklama.
Topraklanma.
Peki ne oluyor topraklama? Etki altında kalmaksızın topraklanan cisimler nötr oluyor. Yani şimdi yüklü bir cismim var. Eksi yüklü bir cismim hocam bu. Ne yapmış?
Top
Topraklama sayesinde elektron, çünkü artılar hareket etmiyordu, hımbıldı.
fazlalığını vermiş.
Elektronlar ne oldu? Toprağa geçti, fazlalığı nötr oldu.
Evet.
Yahut da burada artı fazlalığı var. Topraktan elektron gelerek ne oldu? O zaman bu sefer nötr oldu.
Her türlü cismi nötr yapıyor topraklanma.
Aynen. Devam edelim şimdi.
Mutlak değer gibi.
Bir yükün etkisinde topraklanan iletken elektrikle yüklenir diyor. Nasıl? Şimdi dikkat ederseniz burada topraklanan kısma değil, tam tersi kısma ne yapmışım? Cismi yaklaştırmışım. Normalde dikkat ederseniz burada yaklaştırdığım kısım eksi. Peki bu eksiler nereden geldi? Zaten topraktan.
Evet.
Toprakta yahut da şöyle düşünebiliriz.
Cisim.
Şimdi topraklama bağlanan kısım burada nötr oldu. Ama biz gelip de bu artı yüklü cismi nötr olan ve topraklama bağlanmış olan, yani şöyle çizmek istiyorum.
Şöyle bir yaklaştırsaydım o zaman eksiler burada toplanırdı mesela.
Toplanacaktı.
Buraya yaklaştırdığım için burada toplandı arkadaşlar. Nereden geldi? Topraktan. Unutmuyoruz. Eksiler topraktan geldi. Çünkü cisim nötrdü başlangıçta. Artılar hareket edemeyeceğine göre topraktan eksiler geldi bu uca. Bu uç nötr, bu uç eksi. Aynı mantık burada da.
Eksi.
O zaman ne oldu arkadaşlar?
Toprağa gönderdi eksileri.
Toprağa aynen öyle. Cismin burası artı, burası nötr oldu.
Topraktan geldik, toprağa gönderdik.
Hemen bir örnek daha. A cismi şekildeki gibi yaklaştırıldığında X ve Y cismi A oradayken şimdi bu yaklaştırıldığında topraktan eksiler geldi bu uca.
Aha. Geldi.
Bu uç ne oldu? Nötr.
Nötr.
Ortası da nötr zaten. Şimdi diyor ki bana topraklama kesilip ayrılırsa bu cisim buradayken topraklamayı kes diyor.
Ayrılıyor mu? Ha.
Bakın şimdi. Özellikle elektrikle ilgili, yani bu elektrik yükleriyle ilgili sorularda tarife dikkat edin. Önce topraklamayı mı kesiyor, cismi mi çekiyor, cisimleri mi ayırıyor?
Uzaklaştı.
Çünkü sorunun gidişatını çok etkiliyor hocam.
Evet.
Ne yapmış burada? Topraklamayı kesmiş.
Ama cisim burada daha.
Cisim burada. O zaman diyor ki kesip birbirinden ayrılırsa. Şimdi sen bunu kestin. Kestiğinde o zaman bu eksi yükler böyle durmaya devam eder mi? Eder.
Eder. Cisim burada.
Çünkü burada. Ama sen bunu çekmiş olup ayırsaydın dağılacaktı. İkisi de eksi olacaktı.
Evet.
Önce bu sorumuzu yapalım isterseniz. Böyleyken ayırırsam o zaman bu eksi nötr olur bu.
O eksi. O da nötr mü? Olduğu gibi.
Ama ben bunu kesip sonra bunu çekip bunları birbirinden ayırırsam sırayla bu sırada. Şimdi bunu kestim, bunu da çektim. Bu eksiler burada kalmaz.
Kalmaz.
Bütün vücuduna yayılır cisimlerin.
Önce bu uzak kesiyor. Tamam.
Önce bunu kestim. Sonra bunu ayırdım dedim. Soruyu farklı bir şekilde sordum.
Sonra cisim.
Dikkat edin. Bu eksilerin hepsi bunların vücuduna yayıldı. O zaman ne oldu? Şimdi siz X ve Y'yi ayırırsanız bu sefer de bu eksi, bu da eksi oldu.
Eksi eksi.
Tamam mı?
Dağıldı o.